<laughs> Herkese merhaba, iPhone Firar'dan sizlerle. Yeni yaptığım tanıtımın ardından bugün de iOS on birin tamamen tanıtımını yapacağım. Tabii ki bütün özelliklerini göstermem mümkün değil. Çünkü yüzün üzerinde özellik buldum. Hani ayrı ayrı detaylı detaylı. Bu yüzden en sevdiklerim ve en işe yarayabileceğini düşündüklerimi anlatarak başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle ilk anlatacağım şey tabii ki de e, buradan da gördüğünüz gibi ekranın yan dönebilme özelliği. Artık bizim ekranımız yedide veya yedi Plus'ta, yani boyut fark etmez, yani altı, altı S hiç fark etmez. Ekran yan dönebiliyor. Hani sadece bu Plus'lara özel bir özellik değil. Onun dışında eski haline dönmek gerekirse bu şekilde. Sol tarafta yine bizim burada widgetlarımız var. Onun dışında da normal ekranımız yine aynı. Eski bildirimlerimize gitmek istiyorken böyle yapacağımıza artık buradan yukarı çekerek bütün bildirimlerimize ulaşabiliyoruz. Onun dışında buradan kamera kısmına girdiğimiz zaman herhangi bir değişiklik olmuyor. Telefonu açmak için bastığımız zaman da gördüğünüz gibi yeni bir burada animasyon var. Düğmeler sanki tık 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 diye geliyorlar. Şifremizi buraya girdikten sonra bu arada şifre girme alanı da birazcık değişmiş. Ee, göstermek istediğim şey bildirimlerle ilgili. Müzik açtığımız zaman buradan herhangi bir müziği açtığımızda gördüğünüz gibi eskisi gibi bütün ekranı işgal edeceğine, bütün ekranı böyle tamamen saracağına küçük bir pencere şeklinde oluyor ve diğer bildirimlerinize de bu şekilde yer veriyor. Gördüğünüz gibi tabii bu şu an bug da normalde bu şekilde geliyor buraya. Animasyonlar değişti derken app'lerin animasyonları da değişti. Örneğin gördüğünüz gibi ayarlara girerken böyle üstümüze geliyor gibi uygulamalar. Tabii bu e, animasyonlar çok kötü şu an. Çünkü dediğim gibi bu bir beta sürüm ve bir sürü hatası var bunun. Onun dışında app'leri sürüklemekle ilgili bir özellik var. Zaten çoğunu bile sürükleyemiyorum şu an. Artık böyle tak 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 yerine daha böyle akışkan, sanki arkasından geliyor gibi, hani kuyruk efekti gibi bir efekt vermişler yaparken. Onun dışında Dock'ta gördüğünüz gibi uygulamaların isimleri yok. Çok ilginç bir şekilde. Ve bunu ne koyarsanız koyun bu burada değişiyor. Gördüğünüz gibi buradaki ismi değişmiş oluyor. Sonra yeni göstermek istediğim şey Apple'ın dosyalar şeyi. Bu dosyalar şeyi bizim üçüncü parti yazılımlarda tuttuğumuz dosyaları. Örneğin Dropbox'ta, Google Drive'da veya Box denilen o kendi uygulamalarıydı. Bunların hepsini burada tutuyor ve bizim Dropbox'ımıza erişimimizi sağlıyor veya Google Drive'ımıza veya iCloud'umuza. Hepsini bir arada tutması da dediğim gibi güzel bir şey. Android'lerdeki dosya erişimi gibi bir şey. Ama telefonun root dizinine erişemiyoruz tabii ki de. Onun dışında değişen de şeylerden bir tanesi de hesap makinesi olmuş. Hesap makinesinin arayüzü ve amblemi değiştiği söylenebilir. Şöyle işareti birazcık daha farklı ve sanki modernize edilmiş gibi. Ee, normal App Switch'te bir değişiklik var bu şekilde ve ben de bug'dan dolayı ana ekran diye bir sekme şu anda gözükmüyor. Hani dediğim gibi çeşitli hataları siz de almaya devam edeceksiniz bunları kullandıkça. Bununla birlikte en çok değişiklik olan yerlerden bir tanesi mesajlar. Mesajlara böyle girdiğiniz zaman yeni mesaj dediğinizde burada ekleyebileceğiniz bir sürü burada sticker var App Store tarafında. Şu anda ben kullanamıyorum gördüğünüz gibi. Bu yine bug'lardan dolayı. Bunlara farklı farklı şeyler eklenmiş. Arayüzü tamamen değişmiş bu şekilde.
Onun dışında buradaki stickerlar çok değişmiş ama dediğim gibi ben şu an giremiyorum. Ve en sevdiğim ve hani büyük ihtimalle iOS on birin simgelerinden bir tanesi olacak şey Control Center. Şimdi Control Center değişti, bu şekilde bir hale geldi. Control Center tabii ki bu kadar değil. Hani size biraz az şey var gibi gözüküyor olabilir. Normalde burada sadece dört tane oluyor. Hani bu şekilde. Bunun boyutu normalde bu şekilde oluyor. üç D Touch ile birlikte kullanıyoruz Control Center ve benim hani üç D Touch'lı bir telefonunuz yoksa bir boka yaramayacak dediğim veya çakma gibi olacak dediğim özellik kısmı bu. Örneğin buraya basılı tuttuğum zaman ben altı tane özellik çıkıyor benim karşıma. Veya bu şekilde hepsine basılı tuttuğum zaman farklı farklı özellikler çıkıyor. Örneğin buradan parlaklığı böyle böyle direkt ben ayarlayabiliyorum. Sesi ayarlayabiliyorum. Flashlight'ın böyle çeşitli seviyeleri var. Her biri için farklı farklı. Daha kolay erişim olmuş. Ve her birinde neredeyse otomatik, yani çok kullanıcı, yani user friendly dediğimiz şey yeni bir arayüz olmuş hepsinin. Bunları nasıl ayarlayabileceğinizi göstereyim. Buradan ayarlara girdiğiniz zaman denetim merkezine geliyorsunuz ve denetim merkezine neyi ekleyip neyi çıkaracağınız burada var. Atıyorum ben wallet'ı çıkarmak istiyorum. Onları aşağı doğru sürükleyebiliyorsunuz. Bu bizim bildiğimiz C C Toggles, yani C C Toggles dediğimiz jailbreak tweak'inin aynısı olmuş. Apple sonunda doğru yola geliyor demek istiyorum ben bu konuda. Bahsetmek istediğim bir tane özellik de Siri. Siri de çok değişmiş ve gelişmiş. Siri'nin dili şu an İngilizce. Ben İngilizce'deki farkı görün diye istiyorum. Hani gayet normal bir şekilde çalışıyor. Hi Siri. <laughs> Tell me something about weather.
Here's the weather today.
Gördüğünüz gibi çok daha insansı ve gerçek bir sesi olmuş Siri'nin. Ama bunu şu an Türkçe ile deneyeceğim. Maalesef ki Türkçe ile ilgili hiçbir gelişme yok. Her zaman gibi bu robot tencere sesi devam ediyor. Merhaba Siri, bugün hava nasıl olacak? Gördüğünüz gibi yüklemiyor bile Türkçeyi, yani artık bir düşünüyor. Çok düşündü, hakkını kaybetti. Türkçe ile demin denedim ve hani hiçbir değişikliği yok. Aynı yine eski tencere sesi Siri olmaya devam ediyor. Buradan CarPlay'e girdiğiniz zaman da Do Not Disturb Me While Driving moduna da ulaşabiliyorsunuz ama ben şu an bunu yapamıyorum. Çünkü arabaya bağlı olmam gerekiyor bunu size gösterebilmek için. Onun dışında haritalarda bir değişiklik olmuş. Böyle haritalara girdiğimiz zaman bizde çok bir değişiklik olmayacaktır. Ama haritalarda artık gitmek istediğimiz yerin, örneğin bu şekilde bir yer gösterelim. Gitmek istediğimiz yerde bize gördüğünüz gibi bu şekilde nereden döneceğinizi falan göstermeye başlamış artık. Bu yüzden bu güzel bir özellik. Şimdi fotoğraflarda değişiklik olmuş bir sürü. Şimdi çektiğim canlı bir fotoğraf benim. Basılı tuttuğum zaman bu şekilde bir hal alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu fotoğrafı nasıl ayarlayacağımızı ve yeni özellikleri uygulayabileceğimizi göstereceğim. Ayrıntılara bastığınız zaman burada döngü ve sıçramalı gibi, hani Instagram'daki bu bumerang olayı gibi bir sürü efekt geliyor bizimle birlikte. Ve aynı zamanda da bunların ayarlarına girdiğimiz zaman çok daha fazla ayar ve zımbırtı bizi bekliyor. Buradan basılı tuttuğumuz zaman hepsini görebilmemiz mümkün. Onun dışında ben keyframe olarak, yani gösterecek fotoğraf olarak bunu seçebilirim veya herhangi bir tanesini seçebilirim. Ee, bunun yanında bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. Örneğin ben çektiğim bu fotoğrafı artık ayarlamalar kısmına girdiğim zaman yapacağım çok fazla ayarlama olacak burada. Renk, ışık gibi bir sürü şey ayarlayabiliyorum. Hepsini ayarlayabiliyorum ve bununla birlikte de üzerinde oynamalar yapabiliyorum. Örneğin Kalemle yazılar ekleyebiliyorum vesaire vesaire. Fotoğraf demişken anlatmak istediğim bir şey daha var. Telefonun screenshot'ını aldığınız zaman gördüğünüz gibi aşağıda küçük bir buton haline getiriyor. Bunu açıyorsunuz ve buradan istediğiniz gibi editleyebiliyorsunuz. Örneğin bu şekilde. Ve bunu da yaptığınız zaman bunu buradan paylaşıp kaydedebiliyorsunuz. Çıkmak istediğiniz zaman da size ayrıyeten soracaktır. Bunu kaydetmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye, ama şu an bende sormadı. Ve son olarak da portre modunda telefonun artık çok değişiklik oldu. Yani karanlıkta kullanılabiliyorsunuz. Otomatik olarak H D R modu getirildi falan. Çok daha kullanışlı bir hale geldiği söylenebilir. Ve son olarak da bahsetmek istediğim yine çok güzel bir özellik daha var. Telefona screen recording özelliği geldi. Yani ekranınızı artık kaydedebiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey buradan ayarlara girip Apple bizim bu artık süründüğümüzü görmüş ve sonunda bunu eklemiş. Denetim merkezine girdiğimizde burada bakın screen recording'i buradan yukarı taşımamız yeterli. Buradan da bastığımız zaman ve bu ekran kaydı, söylüyorum size, ses kaydı içeriyor. Yani sesi de kaydedebiliyorsunuz. Oyun sesi de kaydediyor. Gördüğünüz gibi şimdi buradan bana kaydedildiği şey çıkıyor. Girdiğim zaman çektiğim videoda bu şekilde gözüküyor. Yine güzel özelliklerden bir tanesi de Safari'nin bu video oynatıcı arayüzü değişmiş. Örneğin ben buradan bir tane videoyu açtığım zaman <laughs> gördüğünüz gibi bu şekilde farklı bir player'la bizi karşılıyor. Sesi de ona göre açıp kapayabiliyorum. Sağ üstteki köşeden o etrafı bozmadan. Bir tane daha özellik var bahsetmek istediğim. Şuradaki ana ekran düğmesine beş defa bastığınız zaman bizi S O S kısmına da yönlendiriyor bu şekilde. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu gibi videolar için mutlaka takipte kalın ve videoyu beğenin ki ben de bunun hani iyi bir şey olduğunu göreyim. Ve diğer videolarıma da ekrandaki şu andaki zımbırtılardan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.